Ey insanlar! Nuh'un tufanını duymuşsunuzdur. Sonuçta Allah'ın yardımının geldiğini görmüşsünüzdür. Ve ey müminler! Allah'a tevekkül edip yolunuza devam ettiğinizde Allah'ın yardımının geldiğini anlayabilirsiniz. Korkmayın. TEVEKKELTÜ ALALLAH deyin, yolunuza devam edin. İşte Hazreti Nuh Aleyhisselam öyle dedi, yoluna devam etti. Ve belki dünya gözüyle bakarsanız, belki sebepler dünyasından bakarsanız hiçbir şekilde başarılı olması mümkün değil. Ama Allah Azze ve Celle eğer ona bir görev verdiyse, o toplum layık değilse bile onu oradan kurtarır, başka bir yere götürür ve orada davasını yayar.